Selamlar dostlar, nasılsınız? Bugün playstation 5 haberleri hakkında konuşacağız. Bu kanalda da niyeyse sürekli playstation 5 haberleri ve Xbox haberleri oluyor. Herhalde oyun dünyasını yakından takip etmemle alakalı. Aslında oyun dünyasını yakından takip ederseniz Türkiye'nin durumunu da yakından takip etmiş sayılırsınız. Bütün dünyada artık sıradanlaşmış, yani bir ütü gibi, bir tost makinesi gibi, bir çamaşır makinesi gibi ev ihtiyacı olarak görülen, insanın eğlenme alışkanlıklarını, ihtiyacını karşılayan PlayStation'lar, işte Xbox'lar, Nintendo'lar Türkiye'de bir lüks. Eskiden orta sınıf ve orta sınıf altının alabileceği aletler şimdi orta sınıf üstünün alabileceği aletler haline geldi ve tam olarak dün ya da bugün Bilal Erdoğan bir açıklamada bulunmuş ve demiş ki PlayStation ve Xbox öyle herkesin isteyip de alabileceği şeyler değil. Bakalım öyle mi? Yani dünyada nasıl bu işler ve Türkiye'de bunun böyle olmasının suçlusu biz miyiz? Oturduğum yerde suçlu ne kadar olabilirim? Ve sürekli her koşulda her yerde <laughs> vergi ödüyorken, fazla fazla vergi ödüyorken. O zaman şöyle yapalım. Amerika'daki fiyatına bakalım. Bu arada Amerika'dan başlayacağız ama daha kötü ülkelere de gideceğiz. Maksat bir karşılaştırma olsun. Bizim neyimiz eksik olsun. Evet, neyimizin eksik olduğunu biliyoruz ama o da uzun meselelerin, uzun konuların tartışılmasıyla ortaya çıkacak bir şey. Yani mesele aslında Amerika ile karşılaştırmak değil bu arada. Tabii ki de onlar kapitalizmin doruk noktasını taşıyan en büyük ülkelerden biri. Neyse, biz yine de bakalım. Siz meseleyi zaten anlarsınız. Amerika'da saatlik asgari ücret 7.25 dolar. Günlük 7 liradan alırsan 56 dolar yapıyor. Haftalık 280 dolar ve 5 gün çalışırsanız haftada aylık 1120 dolar ediyor bu. Bu da minimumu bu arada. Bölgelere göre değişiklik gösteriyormuş bu asgari ücret. 15 dolar 20 dolarlık saatlere kadar çıkabiliyormuş hatta birçok yerde. Amerika'da 400 dolara küçük versiyonunu, yani CD'siz olan versiyonunu alıyorsunuz PlayStation'ın. 500 dolara da CD'li versiyonunu, yani büyük versiyonunu alıyorsunuz. Yani minimum asgari ücretin yarısına playstation 5 alabiliyorsunuz. Gelelim kıtanın diğer tarafına, yani Avrupa'ya. İngiltere'de asgari ücret 1524 sterlin ya da dolar, bu yazmamışım da dolar ya da sterlin, ikisinden biri. İkisi de zaten çarpın işte onunla Türk lirası ediyor. Orada 400 ve 500 dolara yine aynı şekilde alabiliyorsunuz. Yani neredeyse asgari ücretin 3'te 1'ine alabiliyorsunuz. Biraz daha doğuya doğru ilerleyelim. Böyle herkesin üst düzey bir ülke olarak görmediği ülkelerden birine gidelim. Mesela Bosna Herzegovina. Yani Bosna'ya gidelim. Bosna'da asgari ücret Türkiye'den fazla mıdır değil midir? Mesela bunu ne kadar düşündünüz? İnsan bakınca Bosna'nın bizden daha düşük asgari ücret verdiğini düşünebilir ama değil.
Bosna 2943 TL asgari ücret veriyor ve Bosna'da bu kadar verginin de olmayacağını tahmin ediyorum. playstation 5 fiyatlarını araştırdım Bosna'da. Tam olarak ulaşamadım playstation 5 fiyatlarına. Ama Avrupa bölgesinde olduğu için onlar da Euro ile değerlendirildiği için yine epey fiyat çıkmıştır Bosnalılara diye düşünüyorum. Bir de Moldova'ya baktım bundan sonra. Moldova bayağı sıkıntılı bir ülkeymiş gerçekten. Çünkü asgari ücretleri 1223 TL. Onun dışında da biraz Moldova'yı araştırdım. Gerçekten hani Avrupa'nın en sıkıntılı ülkelerinden biri denebilir kendilerine. Çünkü kitap bazında biraz araştırdım. Yayın evleri doğru dürüst işlemiyormuş Moldova'da. Sürekli çeviri eserler okunuyormuş. Yazar çıkartma problemleri varmış falan filan. Bunlardan bahsediyorlardı. Ama konumuz bugün playstation 5 olduğu için bir Moldovalı'nın PlayStation 5'e ulaşma ihtimali epey küçük. Yani Türkiye ile kafa kafaya sayılabilir. Doğuya doğru gittikçe, Orta Doğu'ya gittikçe mesela Etiyopya ve Nijerya'ya da baktım. Onlar daha dramatik. Hatta Nijerya bayağı asgari ücret krizleriyle boğuşmuş. Neredeyse bir işçi günde 1 euro falan kazanıyormuş. Yani aylık 30 euro falan kazanıyor bir işçi. Bayağı kötü durumda. Etiyopya'da da durum aynıymış. Ama bunlar sürekli tükaka ettiğimiz Orta Doğu ülkeleri. Hatta Afrika ülkeleri, Orta Doğu ülkelerinden de beter. Suriye'ye, Irak'a falan hiç bakmadım. Onlar zaten son yılları sürekli savaşla geçmiş ülkeler. Bilmiyorum ama belki de durumları bizden iyidir. Biri çıkıp baktıysa söylese iyi olur. Yani bu hesaplamalardan sonra asıl çıkıp söylemek istediğim şey, evet, playstation ve Xbox bizde ulaşılması zor şeylerden biri. Bilal Erdoğan bayağı haklı bu konuda. Ama suçlusu biziz tabii ki de. Katiyen yönetenler değil. Zaten yönetenler ne zaman suçlu oldu ki? Ben hiç hatırlamıyorum öyle bir şey. Siz hatırlıyorsanız yazın. Hele hele son zamanlarda neredeyse sıfır suç. Neyse, bu podcast'in de böylelikle sonuna gelmiş olalım. Bakalım ilerleyen günlerde daha ne tip lükslerimiz çıkacak. Mesela ketçap lüks olacak mı? Gömlek lüks olacak mı? Gömlek gerçi lüks olmuş olabilir. Mesela kitap lüks oldu, artık bunu biliyorum. Ekmek lüks olursa işte o zaman sorun başlayabilir. Sonuçta poşet lüks olduğu için sorun başlamıştı. Bakalım sorun ne kadar devam edecek. Öyleyse bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.